Birçok arkadaş buradaki eskiler, yani 2000'den öncekiler hepsi hemen hemen bir <laughs> yerde tanışır benimle ama ben 65 yılında Trabzon Lisesi'nde parasız yatılı okurken AFS'de bilinen üç kişi, ben o zaman bilmiyordum herhalde, İbrahim Betil, Hızal ve Deniz Gemici geldiler okula, bize tanıttılar. İşte bir imtihan var dediler. İngilizce imtihanına gireceksiniz falan dediler. Biz iki arkadaş bizim sınıftan aday olduk. Girdik. Fakat İngilizce baraj açacağız. Ben İngilizce okumadım. Küçük bir kasabadan, Gerze'den, Sinop'un bir kasabasında ilk yıl İngilizce öğretmenim oldu. Ondan sonra 15 günerlik kurslarla geçtim. Birinci yılda barış gönüllüsü geldi. Fakat biz o zamanlar yurt dışından, Finlandiya'dan mektuplaşırdık. Ve yani yatılıda da bütün şeyler de İngilizcemizi öyle geliştirmiştik. Ben barajı açtım. İşte imtihana girdim, konuştuk. Çetin Altan daha yeni yazıyordu. Okuyorduk arada bir. İlgilendiler arkadaşlar bizimle ve beni aday gösterdiler. Velimiz falan yok, evimiz yok. Biz parasız yatılıyız. Neyse müdür beye çıktık. Evrakları verdiler de ona imzalattık. Ve ben evrakları da doldurdum orada okulda ve gönderdim. <laughs> Ondan sonra unuttum. Ta ki Haziran ayında bir arayana kadar. Ve Haziran ayında aradılar. Ben Gerze'deyim. Neyse babamın, <laughs> annemin doğru dürüst haberi oldu. Gideceğiz işte o zaman nasıl olacak falan derken biz maalesef İstanbul'a gittik. Kampa gittik. İşte orada dans etmesini öğrendik. <laughs> Ondan sonra duşa nasıl gireceğiz diye Necat Çıplak bize ders veriyordu rahmetli. Ve orada işte arkadaşlarla tanıştık. Hatta Deniz bana dans öğretiyor bir nevi. Hatta slow dans ediyoruz. Baktım böyle üç tane bilinen, orada da saygıdeğer insanlar olarak görünüyor. Hızal, işte İbrahim falan. Dedim ki bak üç büyükler beni seçti ama bak ben belirli ölçüler içinde epey zorluk çekeceğim. Sizin sorununuz olacağım dedim <laughs> geldi döndüğümde. Nitekim de bütün AFS'liler bilirler. <laughs> Ben uzun yıllar sorun olmuşumdur. Korel çok sever bu <laughs> sorunlu halimi. Neyse gittik Amerika'ya. Orada ben işte zorluk çektim. Hatta lisan yüzünden Metodist Kilisesi Başkanı AFS Chapter'ı beni aile değişimine zorladı. Sonra da gittim Amish, Ohio'dan Amish Country Pennsylvania'da bitirdim AFS yılımı. Ondan sonra otobüs seyahatinde çok şanslıydım. Üç arkadaştık biz Türkiye'den. Melih Fereli ve Mine Başak. Çok güzel bir o seyahat sonunda imtihan için New York'a geldik. Geniş bir arkadaş grubuyla beraber üniversite imtihanlarına girdik ve döndükten sonra Orta Doğu'ya girdim.
Boğaziçi'ne giremedim. SAT'm iyiydi ama lisandan hazırlığa kaldığım için <laughs> tercih edilmedi. Dolayısıyla AFS ile orada tanıştım Ankara'da. Ve Ankara'da işte Ali İzzet bilir, o zamanın Ankara dernek olan AFS'nin büyük şubesiydi. Ve daha etkindi ve ODTÜ çok kalabalıktı. Siyasalda olanlar vardı daha çok. Biraz da Hacettepe'de olanlar olacaktı. Yoktu o yıllar. Sonradan 60'lı yıllarda doktorlar çoğaldı. Ve biz İnkılap Sokak 24 numarayı çok iyi biliriz. Orada ofisimiz vardı. Ve çok güzeldi. İki tane sekreterimiz vardı. Pelin ve Semra. Ve biz ODTÜ'de çok geniş bir kitleydik. Birbirimize tanıdık. Aysun'u da ilk defa geldiği zaman da onları 67'leri biz ağırladık. Hoş geldin yaptık. Fakat benim en büyük tecrübem aile değiştirirken New York'ta kalmamdır. New York'ta 2 hafta kaldım dormlarında ve George Eagle hastaydı başkan o zamanlar. Ona ziyarete gidip geldikçe ofiste AFS'nin aslını öğrendim ben. Nasıl yürüdüğünü, Güney Amerika ülkelerine giderken insanlarla konuşarak da öğrendikten sonra AFS'nin yapısal nasıl çalıştığını orada öğrendim. Ve döndüğüm zaman da bununla beraber vizyonun aynı şeyin anlattıkları gibi, Galatti'nin anlattıkları gibi ben AFS'nin ne olup ne olmadığını o şekilde kavradım ve onu her zaman savundum. Ve bir vizyon ve benim gibi küçük bir kasabadan çıkan çocuğu vizyonunu ve pazarlık gücünü artıran, şahsiyet kazandıran bir olay olarak gördüm ve bunu diğer çocuklara vermek için de işte 2000'e kadar herhalde sürekli çalıştık. Saygın Arsın çok iyi bilirler. Ondan sonra da hala da işte vakfeden oldum, çalıştım. Bir sürü program yaptık ve en önemli verdiğim şeylerden birisi AFS'de dernek olaraktan ilk uluslararası kendi kuruluşunu olan Türkiye'nin bu pazarlık gücü içinde, yani Avrupa ülkeleriyle pazarlık edemezken ne kadar özveriyle, gönüllülüğün desteğiyle pazarlık gücü kazandığını ben gördüm. Gerek EFİL'de gerek AFS'de biz bunu beraberce yaptık arkadaşlarla ve birbirimizle dost ve arkadaş olmayı ve AFS'liliğin çok açık çek olan güvenilirliğini yaşadık beraberce her zaman. Dolayısıyla da çok iyi şeyler yaptık. Çok Kavga ettik, dövüş ettik ama hiçbir zaman birbirimize küsmedik. Avrupa'da EFİL'de her zaman pazarlık gücümüz oldu. Amerika'ya kafa da tuttuk çok defa. Ama her zaman diverse bir öğrenci kitlesini gönderebilmek için Türkiye'ye vizyonu genişleyecek öğrenciler kazandırmak için elimizden geleni yapmaya çalıştık. Ben burada eski arkadaşlara anarım diye diyordum ama Saygın falan söyledikten sonra eskilerini pek söyleyemeyeceğim ama çok özel arkadaşlarımız Türkiye'de hem devlette hem belirli sektörlerde hem politikada yer aldı ve birçoklarını genç nesil tanımıyor. Biz eskiler, yani 60'lı 70'li olanlar, hatta 80'liler bile çoğumuzu tanır ama diğerleri tanımıyor. Onun için biz arkadaşlarla konuştuk. İşte bir sürü arkadaşımız var diyor Sayın Ataman da, Aytaman da geldi, gördük ve bizim Erol Suner'in, yani Erol Suner'i Saygın söyledi, 57'liler çok büyük bir kitle. O zaman AFS'de gönüllü çalışan geniş bir kitle ve dernek olarak da çok özverili çalışan bir kitle. Bunun yanında işte İsmail Cem var diyorsunuz. Mesela onu biz hem bakan olarak biliyoruz hem de TRT'de biliyoruz ama bir Mustafa Gürsel'i çok az hatırlıyoruz. Halbuki TRT'yi TRT yapanlardandırlar kendileri.
Evet, evet, tabii.
Yani bu Hasan Akbelenleri mesela çoğu tanımaz ama Türkiye'de ilk simultane tercüman kuruluşunu yapıp NATO'da dahi görev yapan arkadaşlarımızdır bunlar.
Evet, tabii.
Lisanı çok iyi kullanmışlardır. Ve biz Hasan'la ben İş Bankası'nda çalışırken Karaköy'de çok sık görüşürdük rahmetli.
Vakfın
Çok erken kaybettik. Çok iyi bir kadroydu onlar, o gruplar. Dolayısıyla bizim şimdiki arkadaşlarımıza verebileceğimiz bizim bu samimiyetli, özverili arkadaşlığımızı onlara örnek olmasını istiyoruz. Çünkü 2000'den sonra oldukça zorlandık yapılarımızda falan ama çocukların bu zor dönemlerde bu tür bir organın tekrar taşımamız lazım büyüterekten AFS'in. Son yönetim toplantılarında vakıfta da öngördüğümüz bir şey var. Biz Türk Kültür Vakfı'nı, kadrolarımızı eğer yeniden iletişime getirebilirsek, Saygın'ın dediği gibi üniversitede kurarız. Bir şey de yapabiliriz. Ama bu elbette ki zor olacak, zaman alacak. Hepinize teşekkür ediyorum.